Demans, dünya çapında büyüyen bir sağlık sorunu. Milyonlarca insanı etkiliyor ve önümüzdeki yıllarda demanslı insan sayısının ciddi şekilde artması bekleniyor. Bu artış, sağlık sistemleri ve aileler için büyük zorluklar yaratıyor. Neyse ki araştırmalar, yaşam tarzı faktörlerinin demans riskini azaltmada rol oynayabileceğini gösteriyor. Özellikle beslenme, beyin sağlığını korumak için güçlü bir araç olarak öne çıkıyor. Çalışmalar, bilişsel gerileme riskini azaltmaya yardımcı olabilecek bazı besinleri belirledi. Bu umut verici besinler arasında flavonoidler bulunuyor. Flavonoidler, birçok meyve, sebze ve içecekte bulunan doğal bileşiklerdir. Bu güçlü antioksidanların demansa karşı koruyucu bir etki de dahil olmak üzere birçok sağlık yararı olduğu gösterilmiştir. Bilim insanları özellikle flavonoidlerin beyin sağlığındaki rolüyle ilgileniyor. İlk araştırmalar, bu bileşikler açısından zengin bir beslenmenin demans geliştirme riskini azaltabileceğini gösteriyor. Bu, demansın önlenmesine yaklaşımımızı değiştirebilecek potansiyele sahip heyecan verici bir araştırma alanı. Flavonoidler, çeşitli lezzetli ve kolayca bulunabilen yiyeceklerde bol miktarda bulunur. Yaban mersini, çilek ve ahududu gibi meyveler bu faydalı bileşiklerin mükemmel kaynaklarıdır. Özellikle yeşil çay, flavonoidler açısından zengin başka bir içecektir. Ölçülü olarak kırmızı şarap da flavonoidler içerir. Ancak aşırı alkol tüketiminin beyin sağlığına zararlı olabileceğini unutmamak önemlidir. Elma, armut, portakal ve greyfurt gibi meyveler de iyi flavonoid kaynaklarıdır. Birkaç büyük ölçekli çalışma, flavonoid alımı ile demans riski arasındaki bağlantıyı araştırdı. Kardiyovasküler sağlık üzerine çığır açan bir çalışma olan Framingham Kalp Çalışması da bilişsel gerilemeyi inceledi. Bu çalışmanın sonuçları, orta ve ileri yaşlarda daha fazla meyve tüketiminin, demans geliştirme riskinin daha düşük olmasıyla ilişkili olduğunu gösterdi. yüz yirmi binden fazla yetişkini içeren U K Biobank çalışması, flavonoidlerin koruyucu etkilerine dair daha fazla kanıt sağladı. Bu çalışma, daha fazla miktarda flavonoid açısından zengin yiyecek ve içecek tüketen bireylerin demans geliştirme riskinin daha düşük olduğunu buldu. Bu bulgular, beslenme değişikliklerinin beyin sağlığını etkileme potansiyelinin altını çiziyor. Bilim insanları, flavonoidlerin koruyucu etkilerini çeşitli mekanizmalar yoluyla gösterdiğine inanıyor. Antioksidanlar olarak beyin de dahil olmak üzere vücuttaki zararlı serbest radikalleri etkisiz hale getirmeye yardımcı olurlar.
Serbest radikaller, hücrelere zarar verebilen ve yaşlanmaya ve hastalığa katkıda bulunabilen kararsız moleküllerdir. Flavonoidler ayrıca vücuttaki iltihabı azaltmaya yardımcı olan anti-enflamatuar özelliklere de sahiptir. Kronik iltihaplanma, demans da dahil olmak üzere birçok kronik hastalığın gelişiminde rol oynar. Flavonoidler, iltihaplanmayla savaşarak beyin hücrelerini hasardan korumaya yardımcı olabilir. Ayrıca araştırmalar flavonoidlerin beyin hücreleri arasındaki iletişimi artırabileceğini gösteriyor. Ayrıca beyinde bilgi aktarımından sorumlu hücreler olan nöronların büyümesini ve hayatta kalmasını da destekleyebilirler. Bu nöroprotektif etkiler, yaşlandıkça bilişsel işlevi korumada önemli bir rol oynayabilir. İlginç bir şekilde, çalışmalar flavonoidlerin faydalarının belirli gruplarda özellikle belirgin olabileceğini göstermiştir. Yüksek genetik demans riskine sahip bireyler, bu bileşiklerden önemli ölçüde koruma sağlayabilir. Ek olarak, depresyonu olan kişiler de artan flavonoid alımından faydalanabilir. Beslenmenize daha fazla flavonoid açısından zengin yiyecekler eklemek, beyin sağlığını desteklemenin basit ama potansiyel olarak güçlü bir yoludur. Günde en az beş porsiyon meyve ve sebze yemeyi hedefleyerek başlayın. Öğünlerinize ve atıştırmalıklarınıza çeşitli renkli meyve ve sebzeler ekleyin. Günlük bir veya iki fincan yeşil çay için. Kahvaltılık gevreğinize, yoğurdunuza veya salatalarınıza meyveler eklemeyi düşünün. Elma, portakal veya armut gibi meyvelerle atıştırmalıklar yapın. Bu küçük değişiklikleri uygulamak, flavonoid alımınızda büyük bir fark yaratabilir. Flavonoid alımını beslenme yoluyla artırmak genellikle güvenli olsa da, altta yatan sağlık sorunlarınız varsa veya ilaç kullanıyorsanız, sağlık uzmanınıza danışmanız önemlidir. Bazı flavonoidler kan sulandırıcılar gibi belirli ilaçlarla etkileşime girebilir. Beyin sağlığınızı korumak sürekli bir yolculuktur ve beslenme hayati bir rol oynar. Flavonoid açısından zengin bir beslenmeyi benimseyerek, demans riskinizi azaltmak ve genel sağlık ve esenliğinizi desteklemek için proaktif adımlar atabilirsiniz. Unutmayın, küçük değişiklikler uzun vadede önemli faydalara yol açabilir.